Birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben önceden ev yapmıştım arkadaşlar. O yüzden buradan çekmek istedim. Şöyle. Her renk var <laughs> evde. Yatağım falan var hele şükür. Neyse. Ne diyeceğimi bulamıyorum. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Kanalımız 10 abone. Çok az. Yani yeni başladım diyelim. Bir aydır video atmıyorum zaten. <clears throat> Evet, bir aydır video atmamamın sebebi arkadaşlar sınavlar başladı ya. <clears throat> Yani çok doluyum bu sıralar. O yüzden fazla video gelemeyebilir. Ama daha sık video çekmeyi <clears throat> istiyorum yani. İki video atmıştım. Ben Toca Boca'nın part 2'sini atmıştım o yüzden. Neyse. Gitmemiş o YouTube'a. O yüzden yani yapamadım. Koyun var şurada, öldürelim. Kılıcım var mı ki? O yüzden yani fazla atamıyorum ama inşallah beni unutmamışsınızdır. Öldürelim şunu. Hayır. Yani bir de arkadaşlar şunu unutmuşum. Ara sıra da reklam çıkabilir. Kesmeyi bilmiyorum, reklam kesmeyi yani. O yüzden sorun olmaz diye düşünüyorum. Zaten reklam gelirse hemen kapatacağım. <laughs> Acıkmışım. Bu arada Minecraft saatte. Saatte Minecraft. Ölelim, kask gelir mi ki? Gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Neyse, oyuna başlayalım biz. Maden kazacağız şimdi. Ama Bak buraya bakınca gece, buraya bakınca sabah. Vay canına. Şuraları kapatamadım, örümcek falan girer. Neyse. Mamam. Benim daha sandığım yok. Sandığım için arkadaşlar odun toplayacağım. Sonra maden kazacağım. Ya madeni bırakacaktım. Maden gittim. Ana. Ben şimdi bunu et için öldüremem ki, çok tatlı. Ama bunu şurada maden falan var zaten, oraya ineceğim. Hı? Arkadaşlar bir dakika. Oha lan. Taşım yok. Evde daha fırın yok. 8 tane kasalım mı? 4 6 8. Azıcık daha yapalım. Ya hayır.